Efendim bu yayında biliyorsunuz tüm yatırım araçlarını biraz daha The Economist global çerçevesinden anlatıyoruz ve F-Broker'dan da Melisa Hanım bizimle burada forex piyasaları açısından eğitim tadında bilgiler veriyor. Yani sadece altında, sadece borsalarda değil, diğer bütün emtiada, yatırım araçlarında nasıl pozisyon almalı, nasıl yönetilmeli konusunu çok yakından takip ediyoruz. Bir de tabii bu geniş çerçeve içerisinde bakıldığında yani dünyada bu işi bilenler hangi haberleri takip ediyorlar, hangi makaleleri takip ediyorlar. Mesela altın ve gümüş için son çağrı, tamam onları konuştuk ama hani önümüzdeki dönemde özellikle bu ticaret savaşları açısından bakıldığında Çin-Amerika, yani Trump-Xi Jinping görüşmesi çok önemli. Bu görüşme piyasalar açısından nasıl bir anlam taşıyor? Hangi yatırım aracını nasıl etkileyebilir? Çünkü baktığımızda evet altın çok önde gözüküyor ama Amerikan borsalarında bir yıl sonu satış beklentisi var. Gelir rakamları geliyor, ne olacak? Avrupa tarafında euro dolar paritesinin 1.20'lerin üstüne gittiği bir dönemden 1.15'lere geldik. Tekrar şimdi 1.16 üstünde ama parite nereye gidecek? Bu Amerikan borsaları açısından da belirleyici olacak. Öte yandan Japonya. Japonya'da deyim yerindeyse Japonya'nın Çilleri seçildi. Japonya'da bir yükseliş, Japon borsalarında ardı ardına ralliler görecek miyiz? Dolar Japon yeni paritesi ne olacak? Çünkü bir Japon yeniyle borçlanıyorsun, dolar cinsinden yatırım yapıyorsun ya da başka para birimlerine dönüyorsun. Neler olacak? Bunların hepsini F-Broker'dan bir Melisa Hanım'dan dinleyelim. Melisa Hanım söz sizde, buyurun lütfen.
Selamlar Artunç Hocam, merhabalar değerli arkadaşlar. Küresel piyasalar haftaya pozitif bir havayla başladı. Amerika ile Çin arasındaki yumuşama bu hafta Malezya'da yapılacak bakanlar düzeyindeki görüşmeler, ay sonunda gerçekleşecek Trump-Xi zirvesi öncesinde önemli bir hazırlık olarak görülerek risk iştahını artırdı. Yine dün akşam Trump ay sonundaki görüşmenin olmayabileceği ve gümrük tarifelerinin %155'e yükseltilebileceği yönünde bir konuşma yaptı. Trump bir yandan olumlu mesajlar verirken aynı zamanda anlaşma olmazsa tarifeleri %155'e çıkarırım diyerek elini güçlendirmeye çalışıyor. Bu durum piyasalarda temkinli iyimserliği beraberinde getiriyor. Amerika'da hükümetin kapanmasının 21. gününde veri akışını sekteye uğratıyor. Bu nedenle Eylül ayı TÜFE verisi daha da kritik hale geldi. Beklenti 3.1 civarında. Verinin beklentiyi aşması durumunda Fed'in daha şahin bir tutum takınması olası. Gelecek hafta Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimine gitmesi neredeyse piyasada kesin gözüyle bakılıyor. Öte yandan hükümetin kapanması nedeniyle Fed'in toplantıyı ertelemesi de gündemde. Böyle bir durum da söz konusu olabilir.
TÜFE verisi bu açıdan çok önemli. Veri şayet beklentinin üzerinde gelirse veya beklentiler dahilinde gelirse Fed daha fazla veri setini görmek için para politikası toplantısını ileri bir tarihe de erteleyebilir. Bu da piyasada belirsizlik yaratabileceği için piyasada ciddi bir satış baskısı da gelebilir.
Oo.
Enflasyon oranı beklentilerden iyi gelirse hem Aralık hem de 2026 yılı için faiz indirimleri beklentisi güçlenebilir. Bu da risk iştahını artırabilir. Altın tarafına baktığımızda altın fiyatları güçlü. Dolar ve kar satışları nedeniyle biraz tabii ki geri çekilmeler oluyor. Japonya'daki yeni hükümetin gevşek para politikası sinyali, Euro'nun zayıf seyri dolar endeksini daha da destekledi. Petrol tarafına baktığımızda Amerika ile Çin ticaret gerilimi ve arz fazlası baskı oluştururken olası bir uzlaşma fiyatlarda kısa vadeli toparlanma yaratabilir. Amerikan borsalarında güçlü bilançolar ve yapay zeka teması teknoloji hisselerini destekliyor. Ancak enflasyon verisi öncesinde kar satışları görülebilir. DAX endeksi de küresel risk iştahını faydalanıyor ve ancak benzer şekilde düzeltme eğilimine girebilir. Bitcoin tarafına baktığımızda 111 bin, 112 bin dolar bandında kadar yükseldikten sonra kar satışları geri çekildi. Enflasyon verisi öncesinde düzeltme süreci devam edebilir. Bu nedenle temkinli duruş önemini yine koruyor.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar Artunç Hocam.
Evet, çok önemli başlıklardan bahsettin ama en çok benim dikkatimi çeken şu. Hatta şimdi ekrana da vereceğim bunu. Amerika'da devlet durdu. Bütçe savaşında 21. gün haberiyle vermiş arkadaşlarımız bunu. 11. bütçe oylaması da sonuçsuz kalmış. Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Kevin Hassett bu hafta bitebilir ama uzarsa sert önlemler gelir demiş. Kapanma ekonomiye her gün 800 milyon dolarlık maliyet yüklüyormuş. 800 milyon dolar veri akışı ve kamu hizmetleri aksıyor. Sen özellikle veri akışına bağlı toplantılar ertelenebilir dedin. O kısmı bir miktar tekrar etmekte yarar var. Hem dolar endeksi hem altın açısından hem de Amerikan borsaları açısından oldukça belirleyici olacak bu. Çünkü biz uzun sürerse borsaları olumsuz etkileyebilir demiştik. Orayı bir tekrar eder misin bize lütfen?
Evet, şimdi daha önceki kapanmada bir toplantı ertelemesi olmuş Artunç Hocam. Yine bu tarz bir şey gündeme gelebilir. Yani yine bir erteleme söz konusu olabilir. Eğer bu erteleme yine söz konusu olursa piyasada büyük bir belirsizlik olacak. Yani ne olacak algısı ön plana çıkacak. Bu da piyasalarda sert satışlar getirebilir.
Anladım. Peki son olarak biz burada yatırımcılara hem oldukça dikkatli öğrenmeleri gereken kaldıraçlı piyasaları ve forex'i anlatıyoruz. Hem de işte teknik analizden, temel analizden bazı şeylerden bahsediyoruz. Biz şimdi bu akşam üyelerimizle bir toplantı yapacağız ve kendi eğitim takvimimizi açıklayacağız. Siz F-Broker olarak bu eğitim takvimi içerisinde hangi özel eğitimleri vermeyi planlıyorsunuz? Bir onu da dinleyeyim sizden.
Biz forex tarafında güzel bir eğitim hazırlıyoruz Artunç Hocam. Genel terimleri öğrenecek burada yatırımcı. Yani FX tarafındaki genel terimleri, stop loss, take profit, nasıl kasa yönetimi yapılır, risklerimiz nasıl alınabilir, nasıl hamleler yapılabilir vesaire. Biz bunları detaylı bir şekilde eğitimde anlatacağız. En azından yatırımcı için de büyük bir avantaj sağlayacak bu. O eğitim dışında da zaten burada kayıt oluşturup yatırıma başlayan tüm yatırımcılara bir yatırım uzmanı desteğimiz var. Piyasa ve platform desteğimiz var. Anlatıyoruz burada. Aynı zamanda zaten bir grubumuz var. Bu grubumuzda sohbet sürekli açık. Yatırımcı anlık olarak gümüşü sorabiliyor, altını sorabiliyor, analiz sorabiliyor, nasıl bir hamle alabiliriz vesaire. Orada bir grup şeklinde ilerliyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyor ve anlık haber akışları vesaire geldiğinde yatırımcı bundan anında haberdar oluyor ve ona göre pozisyonlarını alabiliyorlar. Şöyle söyleyeyim, piyasada sert bir haber gelmiş olsa dahi bizler zaten güvenlik önlemlerimizi stop loss şeklinde aldığımız için, yani tüm işlemlerimizde zarar durdur olduğu için bizim için herhangi bir problem söz konusu değil. Piyasada risk var mı? Evet var ama bunu dediğimiz gibi stratejilerimizi belirlediğimizde, pozisyonlarımızı doğru aldığımız sürece bu her zaman bize fayda sağlayacaktır, zarar değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Yatırımcılık sabır işi ve disiplin işi. Dolayısıyla hayatta da başarı için sabretmek, zamanlamayı her zaman bilemeyebilirsiniz ama ne istediğinizi biliyorsanız sabrederek ve disiplinli davranarak en doğru yatırımı imkanını bulacaksınızdır. Bu açıdan eğitimlerin önemli olduğunu ve bu eğitimlere katılmanın da sizin açınızdan iyi olacağını söylüyorum. Melisa Hanım'a çok teşekkür ettik. Ben bir son bir manşet daha vereyim burada. Çünkü biz bu yayında her zaman esasında World in Brief'e bakıyoruz. Yani The Economist gözüyle Türkiye dışında dünyada neler oluyor, neler bitiyor onlara da bakıyoruz. Burada çok önemli haberler var. Bu önemli haberleri de takip etmeniz önemli. bsekonomi.com'a geldiğinizde Goldswan üyelerimize özel makaleleri sağ tarafta bulacaksınız. Burada The Economist makalelerini. The World in Brief'e 22 Ekim tarihiyle baktığımız zaman da oradaki detayları da yine üyelere özel okuma imkanınız olacak. Evet efendim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah yarın tekrar görüşmek üzere.